Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, size kablo, hangi kablo ne işe yarar onu söyleyeceğim. Yani G A nedir kısacası onu göstereceğim. Mesela kablolarda sekiz G A, on altı G A, on dört G A var ya, işte o G A nedir, nasıl olur, ne amacı var onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hoparlör kablosuyla başlayalım. Şunu bağlamıştım. Ya bu da normal şu kablonun aynısı. Bunu geçeyim, bu bağlı. Bu kablo arkadaşlar Furix'in bir hoparlör markasının, yani bir ses sistemi markasının kablosu. Bu kablo on altı G A. Yani on altı G A arkadaşlar. G A dediğimiz şey arkadaşlar, önce bunu açıklasam daha doğru olacak. Kablonun boyutu. Kablo boyutu G A demek arkadaşlar. Mesela bu ka-, şu kablo on sekiz G A. Buna, buna bakışla küçük görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu kablonun küçük ol-, neden küçük? Bu çünkü, e, on sekiz G A, bu on altı G A, bu sekiz G A, bu da R C kablosu, bu ayrı. Bu hoparlör kablosu arkadaşlar. Hoparlörlerimize, midrange'lerimize, mid bass'larımıza çekebileceğimiz en uygun kablo bu. Ya bu tabii ki, e, bu kablo olmaz ama on altı G'ye değil on dört kablo yap, on dört G A kablo kullanırsın. O, o da olur ama, e, on altının yukarısına çıkmamak lazım. Yani on altının yukarısı dedim, on altıdan aşağı düşmemek lazım. Düşmemek derken on altıdan sonra küçültmemek, yani on sekiz G'ye şey yapmamak. Yani G A dediğimiz arkadaşlar kablo boyutu, kablonun içindeki bakır oranı o. Ee, burada ters orantı var arkadaşlar. Sayılar on altı, on sekiz. Buradaki ters orantı arkadaşlar, sayılar küçü-, büyüdükçe kablolar küçülüyor. Sayılar küçüldükçe kablolar büyüyor arkadaşlar. Ee, on sekiz sondu herhalde. Yani bu tweeter kablosu arkadaşlar. on sekizden sıfır G'ye kadar kablo var arkadaşlar. sıfır G'ye büyük, e, e, amfi kablosu, yani güç kablosu. Şimdi arkadaşlar size, e, bu hoparlör kablosu arkadaşlar. Bunu hoparlörlerimize, midrange'lerimize, mid bass'larımıza uygulayabileceğimiz, bağlayacağımız kablo. Bunun makaronlu halini de göstereyim size arkadaşlar. Şöyle amfiden çekeyim.
Gel la gel. Burada arkadaşlar bu eksi kablosu. Kablolarda sarı olan artı, gördüğünüz gibi ben onu kırmızıyla belirtmişim. Siyah olan da eksidir, şasedir. Ee, fark etmiyor ama bağla, ikisini de bağlayabilirsiniz. Genelde önce artı sonra eksi olarak geliyor hoparlörde düz tuttuğunuzda. Şöyle odaklarsa içinde e, makaronun içinde dişi fiş var. F fiş değil pardon arkadaşlar. Dişi fiş var. Dişi fişe bağlı kablo, üstüne de yalıtkan olsun diye makaron çektik arkadaşlar. Bu şekilde bu makaronlu olanı. Bu teybimize bağlı olan da Tweeter, Dom Tweeter, T I S diye tabir olan ses sistemi kablomuz. Yani T I S dediklerim onlar arkadaşlar kablo değil. Onlar farklı bir şey. Onlar da bir hoparlör gibi, yardımcı hoparlör diyeyim. Yani en tanımı böyle olur herhalde. Bu da onun kablosu arkadaşlar. Bu ince çünkü onlar hoparlör yardımcısı olduğu için bu kablo da o hoparlör kablosuna göre biraz ince. Yani e, mesela dediniz ben bundan alıp bundan bağlamak istiyorum Tweeter'a. Bağlayabilirsiniz ama bunun da bir aşağısına düşmemek lazım. Yani Tweeter'a da gidip de on dört G A kablo bağlanmaz arkadaşlar. Tweeter'a da bağlanacak dom Tweeter'lara, tizlere on altı ile on sekiz G A kablodur arkadaşlar. Ama her, her tabii ki hepsinin kendine göre uygun kablosu var. Alırsanız daha sağlıklı olur sizin açınızdan. Ben bunu teybe bağlamamın sebebi de e, bisiklet, ben bunu arabaya yapmadım bu sistemi. Bir bisiklete yaptım. Bisiklete yaptığım için bu kabloyu kullanmayı tercih ettim. Hem ince hem de maliyeti daha düşüğe geliyor. Ondan sonra arkadaşlar sonraki bölümde de size I S O soketleri anlatacağım. Ne hangisine işe yarıyor, hangisi işe yarıyor. Bunda da aynı şekilde yarıyor. Bunda da aynı şekilde sarı artı artı kablomuz, siyah eksi şase kablomuz.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu Forix'in sekiz G A kablosu arkadaşlar. Bunu ayırayım, şunu şasede kullandıydım. Arkadaşlar bunun bu da sekiz G A akünüzden. Şöyle göstereyim. Bu akü on iki volt yedi amper. Ee, teyip de akü de teybi bilmiyorum da amfi on iki G on iki voltla çalışıyor arkadaşlar. Pardon, yanlış söyledim. Amfi on iki voltla çalışıyor. Teybi bilmiyorum. Onu ben de hiç denemedim. Büyük ihtimalle teyip de on iki voltla çalışır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani buna yardımcı bir kaynakla bunu buraya geçiriyorsunuz arkadaşlar. Bunun diğer kablosunu da bisikletin herhangi bir yerinden alabilirsiniz. Amfinin şase yerini G V N D miydi? G N D yeri herhalde. G N D yeri şasesidir, eksidir. Amfilerde G N D olarak gösterilir herhalde. Artı da burada budur. Ee, G N D'yi arkadaşlar, yani eksiği bisikletin herhangi bir yerinden, vidadan veya başka bir yerinden alabilirsiniz. Veya ben öyle yapmak istemiyorum deyip şeyden de alabilirsiniz arkadaşlar. Aküdeki eksiden de alabilirsiniz. Ama bu amperi düşük olan akülerde, yani gidip de araba aküsünde de eksiği şeyden almayın. Sonra yani ben hiç arabada denemedim ama yani a-, arabada aküden almıyorlarsa vardır bir bildikleri. Sistemi falan yakabilirsiniz. Ee, ben aküm küçük olduğu için direkt şeye bağlıyorum. Eksiye fazla sıkıntı olmuyor. Ee, isterseniz bir teybi çalıştıralım. Siz de gözünüzle görün. Şu kabloyu toplayayım. Ben bir takım sandığımı alıp yan keskimi alayım geleyim. Şöyle biraz dağınık ama. Ha bak, bunlar da var. Arkadaşlar bunlar da daha düşük ya. Ya bu hoparlör kablosu değil ama çoklu kablo. Bunu da herhangi bir korna veya benzeri bir şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zil, zillerde, ev zillerinde falan. Ben elektrikçiyim. Yani meslek okulunda elektrik bölümünü okuyorum. Ondan dolayı heh, diş fişimizi de alalım. Makaronumuz biraz dağınık, o yüzden takım sandık. Ona da kusura bakmayı verin. Şimdi teybimizi alalım. Teybimizi, teybimizi aldık. Sandalyemizi çekelim.
Hı, şöyle odaklandı. Şunun ucunu alalım. Ya ben şunu ucunu açıp geleyim arkadaşlar. iki dakika kusura bakmayın. Şu şekilde kısa bir şekilde açtım şimdilik göstereceğim için. Şunun ucularını düzeltelim ki şeyi geçirebilelim. Akünün kutup başlarını. Bu da tekelli olmuyor anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar şunu da yapıp geleyim bir dakika. Evet geldim. Eksiği verelim. Arkadaşlar şimdi elektrik parlayabilir, korkmayın. İlk yaptığınızda. Bunda parlamadı. Teybimiz high dedi. Şuradan modu değiştirelim. Ee, Bluetooth da var arkadaşlar teypte. Teyp altmış üçe kadar açılabiliyor. Kısılabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aküden de artı eksi aldı mı bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca teypte de arkadaşlar bu şeyi eksiği şaseden alırsanız ee, gene çalışır doğru düzgün. Arkadaki isosoketteki tetikleme te, tekit of e, tetiklemeyi al, aldıysanız arkadaşlar doğru düzgün çalışır. Bu da kıvılcım normalde atar ama bugün veya neden atmadı onu bilmiyorum. Kablo ince diye de olabilir. Heh, bakın. Gördüğünüz gibi bunlarda korkmayın. Hatta şu an size teybin çalıştığını da göstereyim. Dokunabilirsiniz. Yani ikisine birden dokunmayın da ne olur ne olmaz gene. Teyp gene şöyle odaklayalım. Pardon. Teybimiz gene çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapatalım. Kapattıktan sonra kabloyu çekelim. Daha sağlıklı olur açınızdan. Şimdi gelelim R C A kablosuna. R C A kablosu arkadaşlar bir iletken görevi görüyor. Ee, teypteki sesi amfiye iletip amfide hoparlöre iletiyor. Bu bunun için başka bir işe yaradığı yok. Bunda zaten R C A kabloları hep aynı oluyor arkadaşlar. Sadece marka farklı ve kullandıkları ucular farklı. Ee, oradan en iyisini size göre biraz da araştırma yapıp en iyisini alabilirsiniz arkadaşlar. Bu farklı bir markanın.
Forex'in değil. E, alacaksınız arkadaşlar, Forex'inkini alın. Veya Cadence'ninkini alın. Böyle güzel bir şekilde yapın, halledin. E, bunda da size nasıl eğer ilet, yanlış bağlamamızı, eğer iki kanal bağlayacaksanız nereye bağlayacağınızı göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada amfiye bağladığınız yerlerde C bir C iki yazar. Yani kanal. Kanal birinci kanal, ikinci kanal. Burada arkadaşlar önce ilk sizden taraftakine takarsınız bunu. Bu birinci kanal. Bu da ikinci kanalınki. Eğer baktınız hoparlörlere ses geliyor, tamam. O zaman doğru bağladınız. Eğer ses gelmiyorsa bir yandakine aktarın. Ee, yanlış bağlarsanız hiçbir şey olmaz, korkmayın. Ee, bir yandakine bağlayın. Büyük ihtimalle şu birincidir, bu iki yok. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncüdür arkadaşlar. Ee, ona göre artık kafanızda bir şey yapabilirsiniz. Ee, bu sistem şeyinde korkmayın arkadaşlar. Hem amfiye artı eksi verirken hem şey verirken korkmayın. Korkacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, en fazla yani küçük amperli şeylerde denersiniz arkadaşlar. Volt aynı olsa da amper fazla olmadığı için fazla zarar vermez. Zarar veremediği için de e, saniyelik değil, saniyelik hareketlerde mesela beş altı saniye içinde yanlış bir şey yaptığınızda düzeltme şansınız olabiliyor. Ondan dolayı korkarak yapmayın bu işi. Her ben de bilmiyordum bu işi yaparken, öğrenmek için yaptım. Kendim böyle güzel bir e, güzel bir işe adını atındım. Kendim böyle bir şey yapmak istedim. Bunu siz de böyle kendiniz yapabilirsiniz. En son isterseniz bir de amfiye güç verelim. Ondan sonra bitirelim. Şey yapalım. Durdurayım, ben amfinin şeylerini bağlarken göstereyim. Arkadaşlar şimdi ne yaptım? Burada da onu göstereyim. Şimdi sadece amfiye güç vereceğimiz için e, farklı kablo harcamayayım diye bir tane kanal sayısını da söktüm. Buradan eksi, siyah kablo eksiye G N D miymiş? G N D'ye vermişim. Doğru söylemişim arkadaşlar. Burada da R E M olan tetikleyici. Teti R E M'den bir tane kısa kablo çekip onu da artıya verdim. Bir de R E M'e verdim arkadaşlar. Şimdi şunları Yanlış bir şey yapmış olmam ihtimali yok arkadaşlar. Sadece eğer kaldırmazsa şu kısa kablo, küçük kablo kaldırmaz. Onun dışında bir şey yanlış değil arkadaşlar. Ben bunu çok kez denedim. Sadece kablo harcamamak için o şeyi yaptım. Evet, bakalım akümüzün, amfimizin ışığı geldi mi? Geldi. Bakın arkadaşlar, doğru bir şey. Yanlış bir şey yapmamışım. Amfimizin ışığı geldi. Şu an eğer teybi de bağlamış olsaydık e, teybimizin de ışığı yanacaktı ve teybimizdeki hoparlör kablosuna, hoparlöre ses gidecekti. Bu tesisat işi bu kadar arkadaşlar. Kablo anlatım videosu da bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha, şunu söylemeyi unuttum, pardon. Görüşmede bir gitmeden. E, sekiz G A kabloyu arabada kullanın arkadaşlar. Bisiklete veya eve yapacaksanız on altı G A hoparlör kablosu amfinize güç vermeye yetecektir. Görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum, bay bay.